Selam arkadaşlar, ben Scainter. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 15 ya da 20'de rakibe FF verdirtmeye çalışacağız. Konseptimiz bu şekilde. Aslında irelia oynamak istiyorum. Bir süredir yayınlarda irelia oynayamıyordum. Ben de dedim ki YouTube videosunu bugün bir irelia yapalım tekrardan. Dediğim gibi bu aralar YouTube'a sadece irelia videosu gelecek. Bu arada ekranda da gördüğünüz üzere şu an TR irelia 5'iz. Tam 4 basamağımız kaldı. Arkadaşlar hedefimizi değiştireceğiz. En yakın zamanda bir olduğumuz anda dünya bir İrelia'ya kasmaya çalışacağım. Umarım yapabiliriz. Ya onun sözünü vermiyorum ama TR'den sonra bir dünya biri de zorlamaya çalışacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Karşımızda gene Garen matchup'ı var. Genellikle ben böyle irelia oynadığım zamanlarda zor matchup'lar olduğunda video açıyorum. Aslında video çekmeyecektim ama baktım Garen matchup'ı gene çok zorlanılan matchup'lardan. Ki bunun 2-3 tane videosunu çekmiştik. Şöyle arkadaşlar bu 3 stack olduğunuz gibi 4 stack atlayacağız. Yani 4 stack olacağız adam atladığımız gibi. 4 stack olduğunuzda her zaman rakibe böyle düz vuruşlarınızı esirgemeyin. Şimdi tekrardan böyle bir Garen'e vurabilirsem şurada vuramayacağım. O yüzden tekrardan farmlarıma dönüyorum. Şöyle bir 2 level olacağız. Tamam, çok güzel. Birazcık geriye çıkıyoruz. Tamam, burada flash atacaktır üstümüze. Flash atarsa biz de atarız. Tamam, atmadı flash'ını. Hemen burada biraz canımı doldurmam gerekiyor. Garen hala flash'ı mevcut ama ignite yok. Şöyle biraz canımı doldurmaya çalışacağım. Önce bir tane E arkaya bıraktım. Şuradan E'yi tuttururum bu arada. Garen sen flash'ın yok, ne yapacaksın? Pardon, flash'ın var ama benim de var. Ignite atsam ölmeyecek arkadaşlar bu arada. O yüzden hiç bulaşmayacağım. Neyse, flash'ını da aldık. Güzel oldu. Şöyle flash. Aynen bu şekilde. Biz de flash'ımızı böyle kullanacağız. Hiç beklemediği bir anda. Hemen şimdi lane'i tekrardan pushlayacağız. Bunu neden böyle yapıyoruz hemen? Arkadaşlar bunun nedeni rakibimizin teleport olmadığı için her rakibinin illa ignite olması gerekmiyor. Teleportu hiçbir zaman yoksa, ya bu olduğunda olmasa bile yapabilirsiniz teleportu rakibin. Yani bu ne demek oluyor? Rakibiniz TP'ye girmiştir. O an lane'e TP atmıştır ama ölmüştür. Koridoru sürekli ittirmeniz gerekiyor. Bu birinci kuralınız irelia ile. Ne yapıyoruz? Tekrardan vampir asamızı alıyoruz. Hemen lane'e let's go alalım. Şöyle koridora tekrardan geldik. Garen galiba Nocturne'e doğru ilerliyor. Bakalım biz de Nocturne'e yardıma gidebiliriz tabii ki de. Arkadaşlar koridorumuza tekrardan geldik. Şimdi sadece farmlar çok fazla olduğu için biraz bekliyoruz. Takım zaten kazanıyor. O yüzden hemen şimdi bu wave'i tutabilirsem tutacağım. Yani ne demek oluyor? Üstüme alırsam maalesef biraz kaçırdık. Hemen şu arkadakini de W ile alıyoruz. Farmları burada ne kadar tutarsam o kadar güçlü oluyoruz. Biliyorsunuz İrelia'nın her zaman kuruludur bu. Şimdi farmları oynayalım. Ben her zaman Garen'den üstün olacağım level konusunda ve gank yememe konusunda. Garen'le flash'ımızın arasında 30 saniye var. Bunu biliyoruz. Şimdi şu arkadaki minyonun canı az. Şuna gideceğim. Arkaya B'ye bıraktım. Aynen bu şekilde. Tamam, Garen W'sunu aldık. Hemen çıkıyoruz. Şimdi E'm gelmeden tekrar trade'e gireceğim. Aynen şu şekilde. Hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Ignite'ını aldık. Görüyorsunuz hep bir şeysini alıyoruz. Tekrar giriyoruz. Şimdi tekrar gireceğim. Şöyle arkaya doğru ilerleyip bu sefer Aynen bu şekilde. Zaten Nocturne gelmese de kesebiliyorduk. O yüzden hemen burayı pushluyoruz. Plate alabilir miyiz bilmiyorum. Bakalım. Dakika 5'ten önce hiçbir zaman bu arada plate almaya çalışmayın. Bunun nedeni kuleye inanılmaz az vuruyorsunuz dakika 5'ten önce. Böyle bir page, yanlış hatırlamıyorsam bayağı önceden böyle page gelmişti. Şimdi ben burada bir tane potum var. Hemen potumla beraber hemen lane'i pushlayacağım. Tamam, çok güzel. Hemen bir plate daha alacağız. Zaten buradan sonra minyonlar vuracağı için ben base atarken o plate bana gelecektir. Siz de vakit kazanmak için bunu yapabilirsiniz. Gel bakalım plate. Aynen bu şekilde. Bunu herkes bilmez yani. Genellikle yeni başlayanlar ya da çok rank atmayanlar bilmediği için böyle arada bir trick olsun diye göstermeye çalışıyorum bilinmeyenleri. Hemen burada mahvolmuş alacağız. Bir tane de potumuzu alıyoruz. Tekrardan lane'imize gidiyoruz. Evet, geldik korumuza tekrardan. Irelia ile zaten biliyorsunuz her zaman farmları almak çok kolay oluyor. Bayılıyorum, Irelia'nın gerçekten en sevdiğim olaylarından birisi bu. Hemen şöyle bir Garen'e bir trade'e girer miyiz? Takasa. Arkadaşlar trade dedim, orada takas. Bilmeyenler varsa. Arkaya bir yan alandan bir W atacağım. Hatta Nocturne bize gank atacak. O yüzden şöyle bir yavaştan gank hazırlayalım. Ultimi atacağım. Aynen bu şekilde Nocturne'e çok güzel baitledik. Burada hemen farmları ittireceğiz. Artık Garen oyunu bitti arkadaşlar. 60 farm'a tüm farmları da kaçıracak şimdi buradaki. Bizim için bayağı iyi oldu. Jungle'ınızı böyle arada çağırın. Hem böyle geri durduğunuzda hani korkuyormuş gibi yapın ki daha da rahat gank alın. Fark ettiyseniz ben orada bir yalandan bir girmiş gibi yaptım ama E tutmayınca geri çıktım. Nocturne'la beraber zaten kill'i tamamladık. Biraz riskliydi evet, ölmeyebilirdi ama çok öndeyseniz bence deneyebilirsiniz. Şimdi burada hemen plate'leri de farmlıyoruz. Hemen 4 stack biterken hemen bir 4 stack bitti, hemen yeniledik. W'sünün bitmesini bekliyorum. Ben geri çıkıyorum. Tamam. Burada yapacağımızı yaptık. Galiba 100 gold lazım. Aynen öyle. Burada ben 100 gold için duruyorum. Hatta Nocturne tekrardan gelebilir bize doğru. Ama Nocturne'un bayağı canı azmış. Aa, helal. Wow, güzel kesti Nocturne. Hatta bunu tekrardan zorlayabiliriz. Bana flash atacaktır. Arkadaşlar ben de flash'ımı harcayabilirim burada. Bakayım. Evet, botu var. Kaç koşuyor Garen? Göremiyorum. Tamam, çok güzel. Adaletini yarıda bıraktık Garen'in. Hemen burada base'imizi atıyoruz. <laughs> Ben bu arada öldüm sandım, çaktırmayın ama güzel bir şekilde kaçmayı başardık. Zaten o sırada da çok oyalandık ve mahvolmuşumuz bitti. Hemen mahvolmuş alıp Garen'e şimdi iyice tokat manyağı yapmaya geliyoruz. Evet arkadaşlar, mid'e geldik şimdi. Biraz da dedim ben Yone'yi keseyim Katarina'ya ama çok umursamadı bizi. Şöyle aim atıyorum önce. Zaten Kata da çalacaktır büyük ihtimal. Tamam, çalamadı da. Bu arada artık o kadar lane fark ettiyseniz koridoru hep üstümde tuttuğum için gank almıyorum. Ve Garen çok fazla gank yiyor ve takımını sövmeye başladı zaten. Hatta Nocturne'e küfür etmeye başlamış. Daha bu iyi günleri Garen'in. Görüyorsunuz artık Garen akıllandı biraz. Artık son vuruş yapmaya başlıyor. Ama ben bunu bu koridoru ittirteceğim. Ne yapacağım? Böyle Garen'e dalacağım. E attıracağım. Minyonlara vuracak ister istemez.
Şöyle bir Garen'e bir takas deneyelim hatta. W basacak, hemen geri çıkıyorum. Garen'in W'su olmadığı zaman her zaman W'su olmadan fight edeceksiniz. Bunu unutmayın. 4 stack olalım. İlla E'yi tutturmaya da gerek yok. Onu da göstereceğim şimdi ne demek istediğimi. Şöyle bir tamam, çok güzel. Aynen bu şekilde. Bu kuleden gelen ise de zaten W ile engelleyecektik. Tamam, Garen'in oyunu bitti arkadaşlar. Bakalım amacımıza ulaşabilecek miyiz? Tam 5 dakika. Hadi 20 olsun. 10 dakikamız var. İlk kuleyi de aldık galiba. Aynen, ilk kuleyi de biz aldık. Çok güzel. Hatta Shaco geldi. Önce Shaco'ya şöyle bir ulti atalım önce. Ah. Uy. <laughs> İnanın vallahi Spider-Man gibi oradan oraya uçtuk arkadaşlar. Ben menzilin yeteceğini düşünmüyordum ama hatta bir an fail olduk sandım. Bayağı güzel oldu. Güzel. Shaco'yu da kestik. Kesmediğimiz kim kaldı? Bir tek bot lane kaldı. Olur, ona da gideriz şimdi. Hatta şöyle Yone'ye bir dive atar mıyız? Atamazmışız. Hemen base atıyoruz. Bir de bot lane'e uğrayalım. Arkadaşlar tekrardan bir de geldik. Şöyle bir Yone'ye doğru bir oynayalım. Tamam, E'sini attı Yone. Bekliyoruz gelmesini. Bir daha gideceğiz. Aynen bu şekilde o kuletine de bir W 100 hasar yedik, olur. Hemen şu farmları da bir alalım. Rakibimizin kırmızısı çıkıyormuş. Hemen kırmızısına doğru bir gidelim. Hatta 4 sistem bitmeden onu bir alalım. Çok güzel. Nocturne Garen'i kesmeye devam ediyor. Zaten Garen'i çok geri düşürdüğümüz için Garen'in oyunu bitti demiştim size. Hemen buradan tekrardan patlangaçta bir gidelim bot lane'e doğru. Umarım burada ward yoktur. Tamam, arkalarından bir çıkalım. Beni görüyorlar. Hemen onu bir dodge'layalım. Önce E atacağız. Tamam, güzel. Twitch'i kesebilirdim ama birazcık geri oynadılar açıkçası. Beklemiyordum böyle. Tamam, hemen burada ittirelim. Ultimizde de 10 saniye var. Bir de geldik arkadaşlar. Şöyle rakibe de bir sorduk FF var mı diye. Bakalım. Ya amacımız tamamen rakibi 15 ya da 20'de FF verdirtmek. Fark ettiyseniz top lane'de oynamıyorum. Zaten oynamıyorduk ama bu videoda ekstra oynamıyoruz. Her yere gidiyoruz. Her yeri kesiyoruz ki herkes tilt olsun. 5'i de FF versin. Olmadı artık 20'de şansımızı deneyeceğiz. Bakalım 15 oluyor birazdan ama çok FF vereceklerine inanmıyorum ben. Yani oynayışlarından çok belli. Şu an birazcık dive atmayalım. Hatta atalım. Niye atmayalım ki? Ölmek istemiyorum diyecektim ama şöyle temiz dive'lara da hayır demem. Bu kuleyi de alalım. Buraya bir ward. Tamamdır. Bu kuleyi de aldık. Nocturne top'a rift açmış. Tam istediğimiz gibi. Biz de gidelim oraya. Bakalım 15 oldu ama FF gelmiyor şu an. Galiba 20'ye kaldık arkadaşlar. O zaman FF gelmiyorsa da biz de base atıp itemlarımızı alırız. Ondan sonra bir itemlardan sonra bakalım FF verecekler mi vermeyecekler mi? Hadi let's go. Tamam. Immortal arkadaşlar, ölümsüz kalkan yayı da bitti. Şöyle bir tekrardan bir gelelim yanlarına. Aha Shaco.
Olur olur olur. Senna'yı da keseriz. Çok güzel. Aha, Twitch gelmiş arkadaşlar. Twitch'i görmedim bu arada görünmez geldiği için. Yalandan Twitch'i de kestik. Hemen tekrardan bu. O dakika 16'da katliam bayağı iyi. Şimdi bu kuleyi de alırsak galiba FF'e doğru yaklaşıyoruz. 20'de verirler herhalde. 12-42 oyun şu an. Yani takımda herkes şansa kazanıyor. Videoya iyi denk geldi. Zaten bizim hedefimiz de top lane'i bir delirtmek de önce. Bence top lane'de delirdi. Ettiği küfürlerden vesaire. Hemen inhibitörü de alalım. Şöyle bir aim bıraktım ki. Aa, ben burada biraz sıkıntı çekebilirim. Hemen o yüzden geri çıkıyoruz arkadaşlar. Burada biraz kötü oynadık. Şu Shaco laneti gerçekten bizi delirtiyor. Shaco yüzünden hiçbirini kesemedik. Yani hangi fake'i orada biraz karıştırdım. O yüzden tekrardan bir mid'e doğru bir ilerleyelim. Itemlarımızı alıp. Biraz unlucky oldu. Olsun, NT diyelim gene de. Bakalım şöyle Shaco AP vurduğu için biraz sıkıntı yaratıyor bize. Hemen şu itemımızı satalım. Ölümün dansına doğru bir gidelim. Arkadaşlar şöyle tekrardan bota doğru bir ilerleyelim. Şu an Morgana'yı kovalıyorlar kesinlikle. Twitch görünmez ama bu arada Twitch burada. Şöyle arkaya bir E bıraktım şimdiden. Tamam, flash attı ama önemsiz. Morgana'yı da öldürtmeyeceğiz. Var mı Q Morgana? Tamam, flash attı. Kata bir yandan oyunu bitiriyor. Gayet güzel. Biz de bu Garen'i burada oyalarsak. Tamam, Garen galiba kuleye ölecek arkadaşlar. Aynen, kuleye ölecek. O yüzden Garen'i salıyoruz. Hemen bir de doğru bir ilerleyelim. Oyunu bitirmeye doğru bir gidelim. Ya en azından 20'de FF vermezlerse 20'de oyunu bitirtelim. Şöyle bir deneyelim bakalım ya. Bir bayağıdır denemiyorduk. Şöyle önce Twitch arkadaşlar. Önce Yone. Ama Shaco'nun gene lanet olası şeyini öldük arkadaşlar. En azından Nokşin'in onu keserse güzel olur. Hatta Nokşin burada ikisini de keserse oyun bitebilir. Arkadaşlar galiba burada dakika 20 oldu ama oyun bitmiyor. Hemen bir koruyucu meleğimizi alalım. Şöyle potion'umuzu alalım. Tekrardan bir mid'e gidelim. Son fight'ımızı atacağız. Evet, geldik. Son fight'ımızı atıyoruz arkadaşlar. Daha burada bir önce Twitch'i bir keselim. Arkasından Garen'e şöyle bir uçalım.
We are dreaming in the dark.
Tamam, olsun, oyun bitecek.
We are nothing more than dust.
Dakika 21'de sayılır bence arkadaşlar, değil mi? Bence sayılır.
Search but you stay lost.
Gel bakalım buraya Senna.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Garen de öldü. Gayet güzel. Bence dakika 21 sayılır arkadaşlar. 21'i de ya dakika 20'de oyunu bitireceğiz.
And I wonder where you are.
Elimden geldiğince her yere koşarak göstermeye çalıştım. Gelemeyeceklerimizi satalım sonra bakalım.
Mysterious,
Güzel bir
that's the part you always show.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
'Cause you're too curious.
Arkadaşlar bu arada oyunu bitirdiğim için yani 4 tane
Maybe you should take it slow.
yani zaten
Mysterious,
arkadaşlar.
that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe.